Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir yedi Mart tarihleri arası geçerli olacak şok haftanın fırsatları kataloğunu incelemek için birlikteyiz. Başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde indirimli iki adet ürünle başlıyoruz. Nivea kırışıklık karşıtı sıkılaştırıcı krem seksen dokuz doksan beş yerine altmış dört lira. Activex bir litre sıvı sabun ise elli sekiz doksan yerine otuz lira. Monamur oje on iki doksan. Zeytinyağlı el kremi yirmi dört doksan beş. Super Size maskara ise yirmi dokuz doksan. Sleepy doksanlı zeytinyağlı ıslak havlu on dört yetmiş beş. Eldor saç güzelleştirici krem elli üç doksan. Signal White System diş macunu yirmi dört doksan. Sleepy ekstra bebek bezi çeşitleri yüz otuz dokuz doksan. İkili Blade Deo Cool Fresh altmış üç elli. Eldor saç bakım yağı avokado üzüm elli dokuz doksan. üç bin iki yüz kırk milim Domestos dağ esintisi elli dokuz doksan. İkili Emotion Deo Romance altmış üç elli. Mintax kireç önleyici dokuz doksan beş. Rinso on kilogram renkler ve beyazlar yüz yetmiş beş lira. beş yüz milim Fairy Power Spray otuz sekiz doksan. Mintax ikili mikrofiber cam bezi on iki doksan beş. Mintax cam temizleyici on beş doksan beş. Kireç ve pas çözücü ise on bir doksan beş. Mintax limonlu sıvı bulaşık deterjanı on dört elli. Gelelim şok ekstra ürünlere. Hoover marka bin iki yüz devir on kilogram çamaşır makinesi dokuz bin beş yüz doksan dokuz lira. bin dört yüz devir dokuz kilogram çamaşır makinesi ise sekiz bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Finlux beş kilogram çamaşır makinesi altı bin iki yüz doksan dokuz lira. Altus on kilogram çamaşır kurutma makinesi dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Finlux üç programlı bulaşık makinesi yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Son olarak Altus dört yüz otuz yedi litre çift kapılı buzdolabı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek indirimleri kaçırmamak için kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.